Evet, bugünkü konumuz Silent Hill gençler. Peki neden? Çünkü etrafımda gördüğüm herkes bu oyunun hastası ya da şöyle söyleyeyim, iyi oyuncu olmanın <laughs> gerekliliklerinden biri Silent Hill sevmek. Ya da öyle bir imaj yaratılıyor diyebiliriz. 1999 yılında çıkmış bir oyunu 2002'li dostlarımızın bile severek oynadığı, bilmiyorsanız ya da sevmiyorsanız
Sen ne anlarsın lan amına kodumun eşeği.
zorbalıklarına maruz kalacağınız bu oyun aslında güzel bir oyun. Ama döneminde deneyimlerseniz. Çünkü kendi döneminde korku unsurlarını iyi yaratan bir oyundu. Ya da öyle düşünüyorlar. Çünkü ben bu oyun döneminde oynamadım. Barış diye bir arkadaşım vardı. O oynadı, ben de götü atıyor diye yanında onu izliyordum. Yani oyunu oynamak yerine korkudan ölüp biten arkadaşımın götünü kolluyordum. Sanki bunlar gerçek olsa bir <laughs> faydam olacakmış gibi. O da kendini daha güvende hissediyordu. Ama yanlış anlaşılmasın. Hakikaten izlerken cidden benim de gerildiğim yerler olmadı değil. Lakin sorun şu arkadaşlar. Bu oyun piyasada abartıldığı kadar iyi bir oyun değil lan. Vallahi bak. Evet, gerildiğim noktalar oldu ama o kadar. Yani çıkıp da milletin abarttığı gibi
Kendimi güvende hissetmedim. Geceleri uyuyamadım.
tripleri tamamen kolpa. Ya da benim üzerimde o kadar büyük bir etki bırakmadı diyebiliriz. Yanlış anlaşılmasın. Oyunun tamamını Barış'ın yanında izledim. Çünkü bu Kamil tek başına gerçekten oynayamıyordu. Ama bu sadece Silent Hill ile alakalı değildi. Bunun sebebi şu arkadaşlar. Korku oyunlarının altın çağı 1999 ve 2005 yılları arasıdır diyebiliriz. Çünkü bu aralıkta Dreamcast, Resident Evil oyunları, Fatal Frame, Eternal Darkness, Clock Tower, Echo Night Beyond ve Silent Hill'in birinci ve ikinci oyunu çıkmıştı. Ama sorun şurada. Ben bu oyunların hiçbirini oynamadım. Yanlış anlamayın. Oynayamadığım değil. Oynamayı tercih etmedim. Sebebi o dönemdeki düşünce yapım şöyleydi. Eğlenmek için girdiğim oyunlarda neden kendimi korkutayım ki? <laughs> Biliyorum saçma bir bakış açısı ama o dönemki kafa bu yapıdaydı. İnsan korkmak için para öder mi amına koyayım diyordum. Ama ödüyor işte. Neyse konuya dönelim. Yani Silent Hill'e hep merak ettim bu oyunu niye bu kadar seviyorlar diye.
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya. Hani otomatik silah gibi konuşun ya.
Aslında bir iki sebep buldum. Birincisi bu insanların yarısı kolpa yapıyor. Bu oyunları gerçekten hiç oynamadılar. Çünkü arkadaşlar PlayStation dediğimiz olay orta halli bir ailenin sahip olacağı bir şey değildi bizim dönemde. Daha doğrusu isteseler alabilirlerdi ama o dönemki ebeveynlerin oyunlara bakış açısı çok farklıydı. Çünkü Türkiye'de oyun denince ebeveynlerin aklına gelen şey Atari oyunlarıydı maksimum. O da ucuz olduğu için. Oğlum daha dün gibi hatırlıyorum. İsa Kırtasiye'de satılıyordu lan makine. Gerçi onlar da Atari çakmalarıydı ama neyse. O dönemki orta sınıf ebeveynlerin oyun deyince aklı Atari'ye kaydığı için PlayStation gibi makinalara büyük paralar harcamak istemiyorlardı. Çünkü o da oyun bu da oyun, ne farkı var ki diyorlardı. Sebebi Türkiye'de oyunculuk diye bir kavram yoktu. Aslında Türkiye'de oyunculuğun kolundan tuttuğu jenerasyon bizleriz diyebiliriz. Ama şunu söyleyeyim, yaşını başına almış kişiler dışında birçok oyuncu kolpa sıkıyor. Yaşı yetmeyen adam bile 3000 oyun oynadım diyor lan. Peki bunun Silent Hill'le ne alakası var? Şöyle ki arkadaşlar, gidin bu genç yaştaki birçok YouTube kanalına bakın. İstisnasız hepsi Silent Hill'i öve öve bitiremiyor. Argümanlar şunlar.
Ya abi, oyunda kendini tekinsiz bir ortamda hissediyorsun.
E sonra?
Sislerin içinden gidiyorsun. Her an acaba ne olacak diye merak ediyorsun.
Diye de altına vurguluyorlar. Bir kere arkadaşlar, sis olayı tekinsiz bir ortam yaratmak için koyulan bir şey değil Silent Hill'de. En azından stüdyo bu mantıkla yola çıkmamış. Adamlar o dönemin teknolojisi yetersiz olduğu için çizim mesafesini olabildiğince küçültmek için sis efekti kullanmışlar ki çizim mesafesi kısalsın. Yani bu duvarların dediği gibi.
Abi bak, o kadar tekinsiz bir ortam yaratmışlar ki sisin içindeyken tamamen tekinsiz hissediyorsun ya. Tekinsiz hissetmediğin tek bir an yok. Sis abi sis. Tekinsiz.
Ya arkadaş, <laughs> Allah belanızı vermesin ya. Ne tekinsizlik hissiymiş arkadaş. Yani işin özü şu. Adamlar teknoloji yetmediği için böyle bir çözüm bulmuş. İnsanlar da buna rollenmiş. He, hakkını da yemeyeyim. Evet, rastlantı sebebi oyuna bir hava katmış ama o kadar. İnsanların bu kadar rollenmesi tamamen onların abartmalarından kaynaklanıyor. Bakın mesela Silent Hill Remake'in fragmanı çıktı. Kimse memnun kalmadı. He, fragman yarrak gibi, orası ayrı ama iyi olsaydı da insanlar tatmin olmayacaktı. Çünkü insanlar bu oyunu o kadar çok şişirdi ki kendi içlerinde. Bu oyun ne kadar iyi çıkarsa çıksın isteneni veremeyecek. Çünkü beklenti Everest'te abi. Bunca sene yeni bir oyunun gelmemesi sebebi de bence bundan kaynaklı. Ne yaparlarsa yapsınlar beklenti karşılanmayacak. Çünkü sadece bizde değil, bütün dünyada olan bir durum. Beğendiğimiz şeylere çok anlam yüklüyoruz biz. Yani işin özü şu arkadaşlar. Bu oyun öyle abartıldığı kadar güzel olan bir oyun değil. Evet güzel ama o kadar. İnanın bundan fazlası değil. İnsanların bu oyunu bu kadar şaha kaldırmasının sebebi oyun dünyasına korku oyunlarının yeni yeni girmesinden kaynaklıydı. Çünkü insanların o dönem lügatında oyunlarda korku unsuru diye bir kavram olmadığı için ilk çıkan işler onların üzerinde çok büyük etkiler bıraktı. Yani işin özü nostaljide yatıyor. Nostaljik hisler bu tür oyunları bu kadar efsaneleştirdi diyebiliriz kısaca. Bana göre Silent Hill efsanesi geçmişin bıraktığı izlerden bir tanesi dostlar. Fazlası değil. İkincisi de bizimle birlikte oyun oynamaya başlamış, yaşını almış abiler. Şimdi şöyle ki bu abilerimiz yetişkin kafayla bakabildikleri için nostaljik hislerle ama mantıklı bir gözle oyunları değerlendirebiliyorlar. Size tavsiyem bu tarz eski oyunları onların gözünden dinleyin. Çünkü yetişkin bir kafayla oyun oynayan bir bireyle çocukluk döneminde oyun oynamış birinin olayları süzebilme yetisi bir olmayacaktır. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Benim Silent Hill'e bakış açım böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim kutusunu açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.